Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane Kitap Bilgi Sarmal TYT Matematik Soru Bankası'nda polinomlar sayfa 349-350'deyiz. Hemen başlayalım. Px ve Qx polinomları verilmiş. Bunların farkını istiyor. O zaman ne yapacağız güzel insanlar? Tabii ki hemen şurada bir çıkartma işlemi yapacağız. Ve şunların hepsinin önü eksiye dönecek. Şöyle olacak. O zaman 3x kareden x kare çıkarsa 2 tane x kare kalır. Eksi 5x eksi 2x eksi 7x olur. Artı 1 eksi 1 birbirini götürür. Cevap o zaman 2x kare eksi 7x yani A şıkkı gelir. Geçtik ikinci sorumuza. Çarpımının sonucunda oluşan ifadede x üzeri 4'lü terimin katsayısı kaçtır? Biz bunu gidip uzun uzun çarpmayacağız. Şöyle düşüneceğiz. X küple kimi çarparsak x üzeri 4'ü yakalarız? Tabii ki 5x'i. O zaman çarptığımız zaman 2 çarpı 5'ten 10 tane x üzeri 4 geldi. Virgül. X kare ile kimi çarparsan tabii ki x kareyi çarparsan eksi 5 ile eksi 2'nin çarpımı 10 geldi. Yine x üzeri 4. Geçtik. X ile kimi çarparsak x küpü. O zaman 4x ile x küpü çarparsan 4x üzeri 4 geldi. Burada artık x üzeri 4'ü yakalayamayız. Çünkü burada sabit var. Burada x üzeri 4'lü terim yok. Bunların katsayıları 10, 20, 24, x üzeri 4 gelir. Cevap da E şıkkı çıkar. Geçtik 3. sorumuza. Px eşittir x küp eksi 3x kare artı 5x eksi 7 polinomu x artı 2 polinomuna bölündüğünde elde edilen bölüm ve kalan polinomlarının toplamı. Mecburen bölme işlemi yapacağız. X küp eksi 3x kare artı 5x eksi 7'yi yazdık. Bunu kime bölüyoruz arkadaşlar? X artı 2'ye bölüyoruz. Soru şu: x küpün içinde x'li ifade kaç defa vardır? Tabii ki x kare defa var. Çarparsak burası x küp artı 2 tane x kare geldi. Şimdi çıkarma işlemini yaptığımız zaman x küpten x küp çıktı, 0 kaldı. Eksi 3x kare eksi 2x kare burası eksi 5 tane x kare yaptı. Artı 5x eksi 7 oldu. Şimdi eksi 5x karenin içinde buradaki x kaç defa var? Tabii ki eksi 5 defa var. Geldim hemen şöyle eksi 5x defa var pardon. Yazarsam bu sefer eksi 5 tane x kare oluyor ve burası eksi 10 tane x oldu. Çıkarırsam dikkat, bunlar birbirini götürdü. Çünkü niye? Artı olacak, eksi 5x kare olacak, birbirini götürecek. Artı 10x 5x'in toplamı 15x eksi 7 gelecek. Şimdi 15x'in içinde x dediğin ifade 15 defa var. Çarparsak burası 15x artı 30 gelir ve çıkardığım zaman bunlar gider. Eksi 30 eksi 7 eksi 37 gelir. Şimdi burada bölüm ile kalanın toplamını istiyor. Şu benim bölümüm, şurası ise benim kalanım.
X kare eksi 5x artı 15 ile eksi 37'yi topladığın zaman da x kare eksi 5x tabii ki ne gelecek güzel insanlar? Burası da eksi 22 çıkacak. Cevap da C şıkkı gelecek. Geçtik dördüncü sorumuza. Px eşittir x üzeri 4 eksi 3x kare artı 7 polinomunun x artı 2 ile bölümünden kalan kaçtır? Arkadaşlar ne yapacağız? Hemen bu ifadeyi sıfıra eşitleyeceğiz. Kalan bulma bu şekildedir. X artı 2'yi sıfıra eşitlersek buradan x dediğin değer kaç gelecek? Eksi 2. Bu eksi 2 gelip buradaki polinomda yerine yazacaksın. Yani senden p eksi 2'yi istiyorlar arkadaşım. Canlarım bunu böyle bileceksiniz. Kalan bulma, bunu her zaman sıfıra eşitleriz. Onu gider polinomda yerine yazarız. O zaman p eksi 2 benim kalanıma eşittir. O zaman eksi 2'nin burada dördüncü kuvveti. Geldik yazdık. Eksi 3 çarpı eksi 2'nin karesi artı 7. Burası 16 geldi. 2'nin karesi 4. 3 ile çarptın 12 artı 7. Buradan da sonuç kaç gelecek? 11 gelecek canlarım. Cevabımız A şıkkı çıktı. Geçtik bir sonraki sorumuza. Hemen sorumuzu okuduk. Böyle bir polinomumuz var. Bu polinom x eksi 2 ile tam bölünebildiğine göre m kaçtır? Biz kalanı nasıl buluyorduk? Hemen burayı sıfıra eşitliyorduk. X eksi 2 eşittir 0 ise x buradan kaç? 2 ve bu 2'yi gelip polinomda yerine yazıyoruz. Şimdi bir ifade tam bölünüyorsa her zaman kalan dediğin şey 0 olmak zorundadır. Şimdi x gördüğümüz yere 2 yazıp 0'a eşitleyeceğiz. 2'nin küpü burası 8 olur. Eksi 2 çarpı 2'nin karesi 4'tür. Geldik. Devam edersek burası m artı 1 çarpı 2 eksi m artı 2 dediğin ifade 0'a eşit. Canlarım şunlar zaten birbirini götürecek. 8 eksi 8. 2'yi dağıtırsak 2m artı 2 eksi m artı 2 eşittir 0. Buradan m artı 4 eşittir 0 ise m buradan kaç gelir? Eksi 4 gelir. Cevabımız da A şıkkı çıkar. Geçtik 6. sorumuza. Px eşittir x kare artı 6x eksi 2 polinomu veriliyor. Buna göre px artı 3 polinomunun x artı 1 ile bölümünden kalan kaçtır? Kalan nasıl buluyorduk? Bunu 0'a eşitliyoruz. O zaman x artı 1 eşittir 0 ise x değeri buradan kaç gelir? Eksi 1. Bu eksi 1'i gelip burada yerine yazdığımız zaman kalanı bulacağız. Yani P2'yi soruyor bize arkadaşlar. Şimdi P2'yi nereden bulacağız? Bize yukarıda verilen tabii ki polinomdan bulacağız. Ben buraya ne yazarsam P2 olur. Tabii ki 2 yazarsam. O zaman 2'nin karesi 4 artı 6 çarpı 2 eksi 2. Burası 4 artı 12 eksi 2. 16 eksi 2'den 14, yani B şıkkı çıkar canlarım. Geçtik 7. sorumuza. Hemen sorumuzu okuyalım. Bir polinomumuz veriliyor.
Px eksi 2 polinomunun x eksi 6 ile bölümünden kalan 8 olduğuna göre m kaçtır? Şimdi canlarım ne yapacağız? Burada bir kez kalanı bulmak için burayı 0'a eşitleyeceğiz. X eksi 6 eşittir 0 ise x buradan 6 gelir. Bu 6'yı ne yapacağız? Gidip polinomda yerine yazacağız. 6 yazarsak burası 4 olur. Kalan kime eşitmiş? 8'e. O zaman P4 eşittir 8. Peki buranın 4 olmasını istiyorsan x yerine kaç yazacaksın? Tabii ki 1. Bir nevi böyle puzzle çözer gibi oluyor. Bak hemen tekrar anlatıyorum. Burayı 0'a eşitliyorum. X 6 geliyor. Gidip polinomda yerine yazıyorum. P4 eşittir 8. Buranın 4 olması için de x yerine 1 yazacağım. X yerine 1 yazarsam o zaman ne olur? 1 eksi m artı 2m artı m eksi 1 kime eşitmiş? P4'e. O da kaç? 8. Canlarım dikkat. Buradaki eksi m artı m'yi artı 1 eksi 1'i götürdü. 2m kaldı. M de buradan kaç geldi? 4 geldi. Cevabımız B şıkkı çıktı. Geçtik 8. sorumuza. Sorumuzu okuyalım. Bir Px polinomumuz var ve aşağıda şöyle bir kelime geçiyor. P2x artı 1 polinomunun çarpanlarından biri x. Yani bu polinom x'e tam bölünüyor. O zaman kalan nasıl buluyorduk? X'i 0'a eşitleyerek 0 yazarsak o zaman P1 dediğin ifade 0'mış. Niye? Çarpanı olduğu için tam bölünür. O zaman ben buraya 1'i bulmak istiyorsam ne yazacağım? Tabii ki 1 yazacağım. 1 yazdığımda a artı 2a eksi a artı 1 eşittir. Buradan 0 gelecek. Canlarım a'lar birbirini götürdü. 2a eşittir buradan eksi 1. A değeri ise eksi 1 bölü 2 gelir. Tekrar anlatıyorum. Çarpanı ise kalan 0'dır. Burayı 0'a eşitledim. O x değerini geldim buraya yazdım. P1 0 çıktı. Burada onu buldum. Geçtim 9. soruma. Hemen sorumu okuyorum canlarım. Aşağıdaki tabloda pembe renkli sütunda bulunan polinomların sarı renkli satırda bulunan ifadelere bölümünden kalanlar gösterilmiştir. Buna göre A, B, C ile ilgili şuradaki A artı B eksi C işleminin sonucu kaçtır diye bize sormuşlar. Arkadaşlar kalan nasıl buluyorduk? Buradaki ifadeyi 0'a eşitliyorduk. O zaman x eksi 3 eşittir 0 ise x buradan 3 geldi. Bu 3'ü gidip polinomda yerine yazarsan aslında P3'ü soruyor burada. O zaman A dediğin şey kaç geldi? 3 geldi. Bunu buldum. Sonra geldim burayı 0'a eşitledim. X artı 2 eşittir 0 ise x buradan kaç geldi? Eksi 2. Bu eksi 2 gelip burada yerine yazarsan eksi 2 ile artı 3'ün toplamı 1 ya. Burası aslında Q1'i istiyor. O zaman B de buradan kaç gelir? 1 gelir. Onu da bulduk. Son olarak bunu 0'a eşitlersen zaten x 0. 0'ı gelip burada yerine yazarsan ne gelecek canlarım? R1 gelecek. O zaman C de eşittir 1 geldi. Hemen ne yapacağız? A artı B eksi C'ye bakacağız. 3 artı 1 eksi 1'den cevap da 3 gelecek güzel insanlar.
Geçtik 10. sorumuza. Px bölü Qx eksi 1 eşittir x kare artı 3x artı a eksi 1 eşitliği veriliyor. Px artı 1 polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan 38'miş. Önce şurayı bir anlayalım arkadaşlar. Ne yapacağız? X eksi 2'yi tabii ki 0'a eşitlersek x buradan 2 geldi. Bunu gelip burada yerine yazarsak o zaman P3 dediğin değer kaça eşitmiş? 38'e. Bunu geldik bulduk. Şimdi tekrardan cümlemize devam ediyoruz. Qx polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan 2'ymiş. Hemen ne yapacağız güzel insanlar? Şurayı biz 0'a eşitleyeceğiz. X buradan yine 2 gelecek. 2'yi burada yerine yazarsak Q2 dediğin değerde kalan 2 olduğu için 2'ye eşitmiş. Buna göre A kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar biz buraya öyle bir şey yazalım ki hem P3'ü hem de Q2'yi kullanalım. Tabii ki x yerine ne yazacağız? 3 yazacağız. X yerine 3 yazarsak P3 bölü Q2 gelir burası. X yerine 3 yazarsak 3'ün karesi 9. Sonra artı 3 çarpı 3 yine 9. Artı A eksi 1 geldi. Güzel insanlar P3 38, Q2 dediğin değer 2. Burası ise 18 eksi 1'den 17 artı A geldi. 38'i 2'ye bölersek 19 eşittir 17 artı A. A değeri de buradan kaç geldi? 2 geldi. Cevap da B şıkkı çıktı canlarım. Geçtik 11. sorumuza. 3. dereceden bir Px polinomu x eksi 1, x artı 2 ve x artı 3 ile ayrı ayrı tam bölünebilmektedir. Yani bu polinomun aslında sıfırları, çarpanları, kökleri hangisini derseniz deyin bu ifadelermiş o zaman. Şimdi böyle yazdım. Peki hocam niye burayı biraz boş bıraktınız? Çünkü polinomun baş katsayısı belli değil. O yüzden buraya A kelimesini koyduk. A harfini koyduk. Tam bölündüğü için de kalan sıfırdır. O yüzden buraya bir şey yazmıyoruz. Şimdi A'yı nereden bulacağız? Tabii ki şu cümleden. Px polinomunun x artı 1 ile bölümünden kalan kaçmış? Eksi 16. Ne yapacağız? Burayı sıfıra eşitleyeceğiz. X buradan kaç gelecek? Eksi 1. Eksi 1'i yerine yazarsam P eksi 1 dediğin ifade eksi 16'ymış. O zaman eksi 16 eşittir P eksi 1. X yerine eksi 1 yazarsak burası eksi 2 oldu. Burası 1 oldu. Burası da 2 oldu. Eksi 16 eşittir eksi 4 tane A. A buradan kaç geldi? 4 geldi. A'yı 4 bulduktan sonra P2'yi sormuş. İşlem basit. 4 yazdın. 2 yazarsan burası 1 olur. 2 yazarsan burası 4 gelir. 2 de yazarsan burası 5 gelir. 16 çarpı 5'ten cevap da 80 yani E şıkkı gelir canlarım. Geçtik 12. sorumuza. Şimdi sorumuza baktığımız zaman Px polinomunun derecesi 5, Qx polinomunun derecesi 3.
Şimdi diyor ki olduğuna göre x küp çarpı px çarpı q'nun karesi x polinomun derecesi nedir? Arkadaşlar önce x küpün derecesi bir kez 3. Bunu geldim yazdım. Px'in derecesi kaç? 5. Geldim onu da yazdım. Q'nun derecesi 3'tü. Q karenin derecesi şöyle bulunuyor. 3 çarpı 2, yani şu sayıyla şu sayı çarpılıyor. 6 yazdık. Arkadaşlar çarpmada dereceler toplanır. Yani 6, 5 daha 11, 3 daha 14 cevap D şıkkı gelir. Mesela bir örnek verelim. Bizim Px polinomumuz 5. dereceden ya. X üzeri 5 yazdım. Qx'e diyelim ki kaçıncı dereceden? 3. dereceden, buraya da x küp yazdım. Sen P ile Qx'i çarptığın zaman ne oluyor? Hemen x üzeri 5 çarpı x üzeri 3 gelir. Cevap x üzeri 8 çıkar. Bak dereceler ne oldu? 5 ile 3'ü topladık. Mantık budur. Çarpmada dereceler toplanır. Geçtik 13. sorumuza. Hemen sorumuzu okuyoruz. Px ve Qx polinomdur. Derece P'nin karesi çarpı Q'nun çarpımı 13'müş. Ve derece P bölü Q da 5'miş. Olduğuna göre derece Px eksi Qx kaçtır? Şimdi arkadaşlar ben şuradaki Px polinomunun derecesine ne diyeceğim? Gelin M harfini yazalım. Bunun derecesi M olsun. Peki derece Qx'de ne gelsin canlarım? O da N olsun. Onu da yazdık. Şimdi bizden istenen şey şu. P kare. Yani çarpmada bak P karede sen şu M ile 2'yi çarpıyorsun. 2M dedin. Sonra arada çarpma varsa dereceler toplanıyor. Q'nun derecesi de N. 2M artı N kaçmış? 13. Şimdi bölmede dereceler çıkarılıyor. Yani M eksi N dediğin ifade 5'miş. Taraf tarafa topladığında 3M eşittir buradan 18. M değeri kaç geldi? 6. M'yi kaç buldun? 6 buldun. Şimdi 6'dan kaç çıkarsa 5 olur? Tabii ki 1. Şimdi geldik şuraya. Derece Px eksi Qx. Arkadaşlar toplamada ve çıkartmada derece her zaman büyük olandır. Derece büyük olan. O zaman 6 mı büyük 1 mi büyük? 6 büyük olduğu için cevap E şıkkı gelecek canlarım. Burada hemen size bir özellik hatırlatayım. Mesela bunları bileceksiniz. Derece P'nin küpü X. Mesela ne diyeceksin güzel insan? P'nin derecesine ben M mi dedim? 3 olduğu için o zaman burası 3M olacak. Ya da derece şöyle olsaydı Px küp, bu da aynı anlama geliyor. Bu da yine 3 tane M. Bunu lütfen ama lütfen bilin güzel insanlar. Geçtik 14. sorumuza. Hemen sorumuzu okuyalım. Ayrıt uzunluklarının birim cinsinden değerleri üzerinde yazılı olan pembe renkli dikdörtgenler prizması ve Mavi renkli küpün hacimlerinin birim küp cinsinden değerini veren ifadelerin toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Burada küpün hacmi zaten direkt x küp gelecek. Çünkü niye? Taban alanı çarpı yükseklik. Buranın hacmi ise şöyledir. X artı 3 çarpı x, yani taban alanı çarpı yükseklik. O da zaten x artı 1. Bunların toplamını istiyor. Ben şimdi burada x ile bir dağıtayım. Dağıtırsam x kare artı 3x gelecek. Sonra onu bir daha x artı 1 ile çarpacağım. Ve en sonunda ne yapacağız? X küple tabii ki toplayacağız. Şimdi dağıtırsak x kare ile x'in çarpımı x küp. X kare ile 1'in çarpımı x kare. 3x ile x'in çarpımı 3x kare. 3x ile 1'in çarpımı 3x artı x küp geldi. X küp x küp daha ne yapar? 2 tane x küp yapar. 3x kare 1x kare daha 4x kare yapar. Ve son olarak da sadece bir tane şöyle 3x'imiz kaldı. Cevap 2x küp artı 4x kare artı 3x, yani A şıkkı gelir canlarım. Geçtik 15. ve bizim son sorumuza. Hemen sorumuzu okuyalım. Kenar uzunluğu x birim olan kare şeklindeki bir levhanın içerisinden dikdörtgen şeklinde bir levha kesilip çıkarıldığında oluşan çerçevenin kenar kalınlıkları şekildeki gibi oluyor. Bu çerçevenin alanını veren ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi canlarım şurada 2 birim, şurada 2 birim, toplamda 4 birim kısaldı. Yani şurası aslında x eksi 4. 3 birim burada, 3 birim burada kısalıyor. Yani şurası da x eksi 6. Biz buradaki çerçevenin alanını nasıl buluruz? Büyüğünden şuradaki küçük beyazı çıkardığın zaman maviyi bulursun. O zaman büyüğün alanı x çarpı x'ten bir kez x kare. Sen bundan kimi çıkaracaksın? X eksi 4 çarpı x eksi 6'yı çıkaracaksın. O zaman x kare eksi şurası ne gelecek? X kare eksi 6x eksi 4x artı 24. O zaman burası x kare eksi x kare olur. Eksi 10x ya, eksiyle çarparsak artı 10x yapar. Artı 24 de eksi 24 geldi. Bunlar birbirini ne yaptı güzel insanlar? Götürdü. Aradaki çerçevenin ne yaptık? Alanını 10x eksi 24 bulduk. Yani D şıkkı geldi canlarım. Ve böylelikle testimiz bitti. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarım, seviliyorsunuz.